Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte P U B G Mobile'in dört nokta sıfır güncellemesindeyiz dostlar. Uzun zaman oldu video gelmiyordu biliyorum ve bunu da kısa bir süre içerisinde sizlere açıklayacağım. Uzun zaman sonra yeniden video çekiyorum. Ee, bundan sonra da çekmeye devam edeceğim. Yani kanalda devamlı eğer bir sıkıntı çıkmazsa videolar gelecek, canlı yayınlar devam edecek, bilginiz olsun. Şu anda ekrana çıkan diğer kanalıma da aşağıdan abone olursanız dostlar sevinirim. Oraya da sadece Minecraft içerikleri üreteceğim. Bundan sonra bilginiz olsun. Şimdi bugün dört nokta sıfır güncellemesindeyiz P U B G Mobile'in. Ve hemen ben hızlı bir şekilde oyun başlatayım. O sırada evet, direkt zaten oyuna girdi. Siz de o sırada like atmadıysanız like atıp aşağıdan kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, hemen oyuna giriş yapsın. Siz de o sırada dediğim gibi aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim dostlar. Aynı zamanda güzel bir yorum bırakmayı da unutmazsanızdır umarım. Evet. Hep bugün dört nokta sıfır güncellemesindeyiz. Ben de ilk defa giriş yaptım. Bakalım nasıl. Yani sanırsam mod şu. Zaten uçak şöyle geçeceği için moda gideceğiz. Yani bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ben de ilk defa girdim bu arada dört nokta sıfır güncellemesine. Sizlerle beraber oynayacağım. Neden video gelmiyordu onu da ileriki videolarda kısacası açıklarım. Canlı yayınlarda niye ses yoktu mesela. Onların hepsini zamanı gelince dostlar açıklayacağım. Ama bugün artık bugünden itibaren sizi bu yani siz bu videoyu izledikten sonra artık kanalda video olmuş olacak. Diğer kanalda zaten ekrana çıkmıştır dostlar. Ona da abone olup like atarsanız sevinirim. Evet. Dediğim gibi modumuz burası. Bir tane de şu Poçikin bu taraflarda var. Gatkan'ın o taraflarda var dostlar. Burası henüz daha tam oturmadığı için şu anlık harita üzerinde görünmüyor. Ama e, bittikten sonra, yani güncelleme tamamıyla bittikten sonra oralarda görünecektir. Hani şimdi bakalım mod neymiş. Mesela bizim yanımızda bir hayalet vardı. O hayalet ne işe yarıyor bilmiyorum. Onu bir görelim. Şu anki güncelleme benim pek hoşuma gitmedi. Oynuyorum da. Yani şu anki güncelleme pek ba-, e, hoşuma gitmedi. İnşallah bu güncelleme saracak bir güncellemedir. Hemen şöyle atlayacağım direkt moda. Videoyu fazla uzun tutmayacağım. Zamanım kısıtlı.
Like atıp abone olmadıysanız dostlar, like atıp abone olursanız sevinirim. Çünkü kanalı tekrardan ayağa kaldırmamız gerekiyor. Uzun zamandır video atmadığımız için ve canlı yayınlarla da sadece hayat, e, ayakta tutmaya çalıştım. O da yani kısa bir süre dayanabildi. Evet, moda doğru şu anda inişimi gerçekleştiriyorum. Bakalım nasıl bir modmuş. Mesela şu an yanımızdaki o hayalet ne işe yarayacak? Onu merak ediyorum. Mod henüz daha tam yüklenmedi. Niye? Galiba burası ana yer değil. Çünkü buraya girince bir canlama hakkı vesaire vermiyor. Bilginiz olsun. Ana yer büyük bir ihtimalle aşağıda ve şu anda yüklenmedi. Süpürge falan var. Evet. Geldi. Bakalım. Yani oyuna süpürge eklenmiş. Onların hepsini göreceğiz zaten şimdi. Şöyle bir rutum yapayım. Hızlıca rootlarımızı yapalım. Evet, süpürgemiz burada bu arada. Hemen süpürgeyi de alalım hatta. Kaybolmasın sonra. Evet, şöyle elinize alıyorsunuz. Şu aşağıda zaten basma yeri var dostlar. Orayı da şimdi göstereceğim. Bakalım güncelleme nasılmış. Yani uzun bir zaman sonra tekrardan güncellemeye denk getirmek güzel oldu. Yani tekrardan güncellemeyle oynadık. Bu yeni gelecek olan güncellemeyle de videomuzu çekiyoruz. Ve bundan sonra da artık dediğim gibi eğer bir sıkıntı veya da herhangi bir sorun çıkmazsa dostlar, ee, videolar devam edecek. Yani sizleri videosuz bırakmayacağım. Ben video çekmeye devam edeceğim. Zaten severek ve beğenerek yaptığım bir iş olduğu için yani ister istemez bazen bırakabiliyorum. Evet, bu arada yanlışlıkla süpürgeye bastım. Süpürge bu şekilde. Evet, bu şekilde süpürgeyle gidiyoruz. Şöyle. Şöyle alçalıp yükselme var. Fazla yükseğe çıkmıyor. Süresi de fazla yok. Şurada hızlanma mesela falan var. Şu an süresiz görünüyor ama galiba süreli olacaktır. Eğer süresiz olursa zaten millet sürekli bunu kullanacağı için arabaya falan gerek kalmaz. Şu anda süresiz görünüyor dediğim gibi. İnşallah öyledir. Evet, indiğiniz zaman da tekrardan üstünüze geliyor. Şimdi bu hayalet neymiş? Ben hızlıca rutumu yaptım. Haritada gördüğünüz gibi mavi mavi şeyler görünüyor. Büyük bir ihtimalle bunlar ee, şeylerle için. Bu hayalet için.
Congratulations on completing the tutorial for beginners. It's time for you to experience a real match.
Sandığı arıyorum şu anda. Galiba üst katta. Bu değil değil mi? Yok. Allah Allah.
Congratulations on completing the tutorial for beginners. It's time for you to experience a real match.
Bu açılmıyor. Henüz daha yeni beta olduğu için dostlar çoğu şey oturmamış. Hani baya bir eksik var. Haritada oldukça karışık. Yani modun şu an şeyi oldukça karışık gibi görünüyor. Bu hayaletin şeyini anlamadım ben. Aç özelliği var. Bir açalım. Evet, root attı. Evet bak bir tane geldi mesela. Bir özelliği geldi. Gördüğünüz gibi şurada aşağıda var. Atabiliyorum. <clears throat> üç tane özelliği var dostlar. Diğer özelliklerini de hemen hızlı bir şekilde bulalım. Tane sorunu var sanırsam beta'da olduğundan dolayı kaynaklanıyor. Diğer sandıklar yok. Neyse bir çıkalım. <clears throat> Diğer modu belki bulabiliriz. Belki diğer modla ilgili bir şey vardır. Haritayı şöyle açalım. Evet bakın mesela şurada yeşil çıkmış. Hemen hızlıca o yeşile doğru gidiyoruz. Dediğim gibi hayaletinizin üç özelliği var dostlar. Anladığım kadarıyla burada üç tane özelliği var. Ve bunun seviye iki, seviye üç şekilleri var. Seviye bir şekli var mesela. Bot vardı, ona hiç uğraşmayacağım. Ha, saldırabiliyorum. Galiba saldırılabiliyor. Nerede? Burada. Bu mu saldırma tuşu? Nasıl saldırılıyor lan buna? Neyse gidelim. Evet önümde yeşil bir şey var. Bakalım orası ne? Sanırsam modla ilgili bir şey. Acaba ikinci mod da ora mı? Şu aşağıda da var yeşil. Farmın mod tarafında.
Evet burası, burası ne abi? Aa, mezarlık. Mezarlık var burada. Aa, o ne lan? <clears throat> Dostlar bunlar ne acaba? Abi gidelim. Burası telefli olabilir. Burası anladığım kadarıyla konser falan veriyor eğlence için. Tamam, bu aşağısı da büyük bir ihtimalle ondan. Bir de şu Poçinki'nin şu taraflarına doğru uçmaya çalışacağım. Poçinki'ye doğru gidiyorum şu anda. Acaba şu anda oyunda ses bug'ı mı var? Süpürgenin sesi yok sanırsam. Bir bakacağım. Evet, süpürgenin sesi yok. Gerçi süpürgede nasıl ses olsun? Süpürgede motor yok ki. Evet, tekrardan Poçinki'nin o taraflara doğru gidiyorum. İkinci modu öğrenmek için. Ama galiba yok ya, ben buralarda diyebiliyorum. Her ihtimale karşı yine de bir kontrol edelim. Ben oraya gidene kadar siz de like atmadıysanız dostlar like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi ee, kanal şu anda gerçekten çok kötü bir durumda. Uzun zamandır video atmadığınız için önerilme sayısı falan düştü. Belki bu videoda az izlenilir. Şimdi ilk alanımız bu yukarı tarafta. Ama henüz daha galiba ikinci alan yapılmadığı için büyük bir ihtimalle şu anlık öyle duruyor. Evet geldi. Bakın yeni geldi. Yaklaşınca dostlar geldi, gördünüz mü? Evet şu an görüyorum. Galiba orası da ikinci modumuz. Acaba burada canlanma hakkı var mı? Ona bakalım. Evet, şu an burada bir kişi var.
Evet, sanırsam e, burası da ikinci alanımız, şey ikinci modumuz olacak. Burası da ikinci mod. Sadece silah rutu falan var yanlış görmediysem. Yani şu anda haritada bir tek o gösteriliyor. Yani şimdilik bu kadar gösteriliyor harita dostlar. Eğer ileride güncelleme gelirse zaten videosunu çekeceğim. Şu anlık dediğim gibi bu gösteriliyor. Bu kadar bir şey var. Şöyle bir özellik var burada da bu ne özelliği anlayamadım. Acaba can doldurma özelliği mi? Ben şöyle bir canımı azaltmak istiyorum. Kendimi öldürmeyecek şekilde bir bomba göndereceğim. Evet, ne yapacak şimdi bu? Bir şey yapmıyor. Acaba savaşırken mi önüme kalkan atacak? Şu botu bir şuraya doğru çağıracağım. Nerede acaba? Bir bakayım. Galiba dostlar bu e, şeyde ne adı? Bu süpürge de dostlar büyük bir ihtimalle süreli olacak. Şu an beta'da diye büyük bir ihtimalle süresiz. Yani test ediyorlar olabilir. Büyük bir ihtimalle test ettikleri için süresiz görünüyor. Şu an bayağı da bir kastı. Evet, yani güncelleme bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde ayarları da kontrol etmek istiyorum. Gelen giden veyahut da ekstra bir e, ayar var mı diye. Evet, gördüğünüz gibi bir tane ayarımız gelmiş. Ultra akıcı sanırsam. Şu anda onun gibi duruyor ama bakalım. Evet dostlar, bu güncelleme şu anlık böyle bu şekilde. Eğer e, daha güncelleme gelirse dostlar zaten videosunu çekeceğim. Bilginiz olsun. Bu arada ayarlar kısmına da dediğim gibi e, özel bir ayar eklenmiş gördüğünüz gibi. E, şu anda kaydettim ama ne değişti fark etmiyorum. Hızlıca bir şu alandan çıkalım. Sanırsam ultra akıcı mı yoksa düşük cihazlar için mi getirildi de anlamadım. Her neyse, şu an bu süpürgenin burada inelim. Eğer bu süpürgenin süresiz olması cidden çok kötü. Eğer süpürge süresizse.
Evet, bence bugünlük buraya kadar yeterli dostlar. Ee, niye video gelmediğini de bir sonraki videolarımızda açıklayacağım, bilginiz olsun. Beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizlerle böyle güzel bir dört nokta sıfır güncellemesine bir giriş yaptık. Ee, güncelleme geldikçe de, yani beta ile güncelleme geldikçe ben tam sürüme çıkana kadar beta'da sizlere bütün özellikleri falan göstereceğim. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.